Aa, bugün madene gideceğiz. Bugün maden günü. Umarım şansımız iyidir. Süper. Hemen madene gidiyoruz. Hemen bu saçma şeyleri bırakıyorum. Sana da ihtiyacım yok. Gidip mantarları toplayacağım. Ve onları yiyeceğim madende. Ya yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bugün yağmur yağıyor. <laughs> Ve bizim yine silomuz yok. Ve bu tavuklar yine aç kalacak. O yüzden of. Ekinlerimiz donmamış. Bir tek şununla. Aa, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Aha. Saman. Tamam. Çok güzel. Şey yapabiliyoruz artık. Durun bir saniye. Ya bir dur şurada. Onlar orada kalsın. Ben az önce yumurtayı çöpe mi attım? Heh, burada tamam. Şimdi şunları sat, şunu da sat, bunu da sat. Gidip tavuklarımıza saman koyabileceğiz. Hehe, yaşasın. Şu an çok mutluyum gerçekten. Açlıktan gebermeyecekler bu sefer. Ve bana trip atmayacaklar. Hihihihi. Evet. Hatta bir tane samanımız arttı bile, wow. Siz şimdi burada kalın. Sen de düzenleyelim ve maden vakti. <laughs> Kimse beni yolda oyalamasın. Gideceğim. Madenimi yapacağım. Geleceğim. Bu kadar. Umarım birinin doğum günü falan da yoktur. Onunla da uğraşmak istemiyorum. Özellikle tepe yanında birinin doğum günü olmasın. Çünkü oraya gidemem. Gerçekten gidemem yani şu an. Tamam, süper. Clint turp istiyormuş. Yani nereden turp bulacağımı bilmiyorum. He, turpu ben ektim. Tamam. Olursa veririm. Ama olmazsa veremem.
Evet, madenciliğe başladık. Ya buraları hızlandırır mıyım bilmiyorum. Yani belli bir olay olmadığı sürece hızlandırırım herhalde. Bir olay yok çünkü. Genel olarak ne yapacağım? İşte taş kasacağım. Cevher mevher kasacağım. Onun dışında katlarda ilerlemeye çalışacağım. Çünkü gerçekten 25. kattayız. Aşırı az. Ve canavarlarla uğraşmamaya çalışacağım. Gelme peşimden. Yaşasın! Ametist çıktı. Aa, bir tane şey çıktı. Ben o yüzden böcek etlerini atacağım ya. Çünkü bir işe yaradıklarını ben şey yapmıyorum. Hiçbir zaman böcek etlerini kullanmadım bu oyunda. Yani bazen istiyorlar falan da yani hiç kullanmadım. Ya şu mantarı da şimdi almam lazım aslında da. Bilmiyorum neyi atabilirim. Kömür falan mı atarım artık. Gerçi bizim de mantar çıkıyor aslında da. Neyse. Bakacağız. Çık, kovalama beni. Mantarımız çıkıyor. Şimdi de keresteye de gerek yok. Aman boş verin. Zaten... Ha, ben size nereye göstereceğimi şu an hatırladım. Önceki videoda dediğim. Şey yapalım, mantarlarımızı yiyelim. Envanterimiz bir tık boşalsın ki bu şeyi, jeotu alabilelim. Ki bu mantar da o kadar da enerji vermiyormuş yani. Okey, yolumuza devam ediyoruz. Ya komşularımız abuk subuk sesler çıkardığı için videoyu kesmek zorunda kalıyorum. Ve şimdi de şu salak aptal böcek geldi. Asla gitmeyen. Şu mağara avuçlarını şu an alamayacağım. Yani bir an önce 30. kata geçmek istiyorum. Bu elimdeki şeyleri de kaybetmek istemiyorum. Yani envanterimizde biraz daha yer olması lazım maalesef. Şunu keselim.
Oy, 3 tane şey denk geldi. Şu an bu yaptığım ne kadar doğru bilmiyorum ama bu 9 tane kömürü atacağım ve şeyleri alacağım. <laughs> Yengeci alacağım. Ve burada da bir sürü şey varmış. İmdat. Beni öldürmezsiniz umarım, değil mi? Evet, 30. kata geldik. Tamam, çıkalım. Bence verimsiz değildi. Çünkü hem 2 topaz hem ametist hem bir sürü jeot hem yengeç hem de pirinç filizimiz oldu. Aa, ne yapıyorsun? Ilık yağmurla temizlenmek çok hoş. Of amca, sana şu an elimde verecek hiçbir şey yok biliyor musun? Buraya niye geldim onu da bilmiyorum. Bir an önce evime gideceğim. Geldik. Pirinç filizi hatırladığım kadarıyla suyun yanına ekiliyordu. Kendi kendine sulanıyordu. Öyle yapacağım. Turfan ne? Ha? He, baharda ekiliyormuş. Pardon, pardon, çok pardon. O zaman bizim bir tane daha şey yapmamız lazım. Şunları koyalım, topazları koyalım, bunu da koyalım. Bundan var mıydı? Yengeç var mı? Başka yok. Şimdi bu balıkları alalım, çöpü alalım. Başka burada ne var bitki olmayan? Kola var. Bunlara yeni bir şey yapacağım ben. Yeni bir sandık yapacağım. Şu an bir anda sandık düzenleyesim geldi yani. Yarın dediğim sonraki bölüm oluyor sanırım. Jeot kırdıracağım. Size şimdi göstermem gereken yeri göstereceğim bu videoda. Bunları sonradan kırdıracağım için elimde bulunsun. Şimdi bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu sandalyeyi alıyoruz. Tamam, kalsın burada. Kedimizi sevmediysek sevelim ama sevmişiz. Evet, şimdi.
Şunları da yapalım. Aşağıdan gidiyoruz, tamam mı? Buradan da soldan gidiyoruz. Şuradaki baharat meyvesini de alalım. Dolandırıcı ablamız da buradaymış. Bakalım neler satıyor. Bir tane oduna 1000 altın. Kesinlikle almalısınız. Hindistan cevizi, kızarmış salyangoz. Patisko şelalesi. Bu bir tablo mu? Galiba. Ender tohum. Bunu şu an almalı mıyım bilmiyorum. Bence almamalıyım. O yüzden devam ediyoruz. Edemiyoruz. Buralar niye bu kadar şey? Tamam. Şimdi. Bakın arkadaşlar. Ah, kesemedik. Ama eğer şöyle bir şey yaparsak. <laughs> Gördünüz mü? Oraya sandalye koydum. Sonra buranın içine girdim. Burası ne biliyor musunuz? Burası gizli orman. Burada sürekli her gün sanırım 4 tane şundan oluyordu. Ya da 6 tane miydi hatırlamıyorum. Onlardan var. Ve bunlardan kereste kasabiliyorsunuz. Yani baltanız şey olmasa bile yeterli. Ah hayır, durun ölmeyeyim burada ben. Baltanız yeterli güçte olmasa bile buradan kereste kasabiliyorsunuz. Şu da çıkan şey de bu, şu an bunu elimle gösterdim <laughs> sanki görüyor musunuz gibi. Neyse. Şu çıkan tohum da işte maun ağacı ekiyorsunuz. Ondan da kereste çıkıyor. Şurayla alakalı da bir şeyler vardı ama şu an onu hatırlamıyorum. O yüzden boş verin. Enerjimiz olmadığı için ben şu an bunu yiyeceğim. Bir de envanterde yer açılsın ki şunları da toplayabilelim. Ama neden toplayamıyorum? Ya şu an bunu da toplayamayacağım. Yani toplayabildiklerimi toplayacağım şu an. Şu an sadece böyle göstermek için şey yaptım yani. Şurada gizli bir giriş vardı. Tamam mı? Burası olması lazım. Evet. Bunları da kesiyorsunuz. Ay pardon, yanlış şeyle kesiyordum. Bana dokunmasan olur mu? Yaratık. Bakın mesela 12 tane kerestemiz olmuş oldu. Bunlar yeniliyorsa ben bunları bir yiyeyim. Diğerlerini alabileyim. Çünkü daha çok var anladığım kadarıyla. Aa, alamadık. Neyse. Çok çok mantıksız oldu bu. Ama demek ki onlar altın. Altın olanları alayım.
Ve 2 tane geldi. Yaşasın. Şimdi tamam, şunları atalım. Ben bunları görmedim. Lifleri atıp maun tohumlarını alacağım. Ve çiftliğime maun ağacı ekeceğim. Ki çiftliğimde de kereste kasabileceğim bir şey olsun. Buradan bir giriş yoktu değil mi? Tamam. Evet, şimdi çıkabiliriz. Ah. Ya bizim Shane'le ilişkimiz çok yüksek ya, şu an onun özel sahnesindeyiz. Geç kalktın ha? Evet, geç kalktım. Al, soğuk bir tane götür. Teşekkürler, ben alkol kullanmıyorum. Kullanıyormuşum. E Shane? Ah, hayat. Evet, hayat. Hiç ne yaparsan yap hep başarısız olacakmışsın gibi hissettin mi? Sefil bir uçurumun dibinde takılısın ve o kadar derindesin ki gün ışığını bile göremiyorsun gibi. Sadece ne kadar zorlasam da zorlayayım, sanki asla bu delikten çıkamayacakmışım gibi geliyor. Şimdi efkarlı konuşmanı bölmek istemem ama bu dağın ayrı yazılması lazım. Neyse. Gluk gluk. Hızlı içicisin ha. Tıpkı benim gibi. Evet, çarpıntı yaşıyorum şu an senin sayende. Sadece bunu alışkanlık haline getirme. Gelecek için hala şansın var. Senin de var Shane. Neden olmasın ki? Ah, karaciğerim durmam için yalvarıyor. Sanırım bu gecelik bu kadar yeter. Sonra görüşürüz dedi. Yani kendi alkolikliğini bana da bulaştırdın. Şu an çarpıntı yaşıyorum. Hoş değildi. Neyse, evet. Biz işimize devam edelim. Bir saniye, ben sandalyeyi alamıyorum yalnız. <laughs> Çok çok kötü oldu bu. Mont tohumlarını mı atsam, karışık tohumlarımı? Mont tohumları bay bay. Şuraya oluyordu sanırım. Evet, tamam, sandalyemizi geri alıyoruz ve şimdi hemen yapmam gereken şeyleri yapacağım. Ve yatma vakti, görüşürüz. İyi geceler. Hayvan ürünleri daha pahalı oluyor ve yani evet, o yüzden hayvanlardan daha fazla şey gelsin.
Yani gördüğünüz üzere. Günaydın, günaydın, günaydın herkese günaydın. Öncelikle ben fark ettim ki silo 100 altınmış. Bunu unutmuşum. Ben daha pahalı sanıyordum. O yüzden bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Artık silomuzu yapacağız. Şu falcıyla hava durumuna bakmaya gerek yok. Ben direkt almam gereken şeyleri alacağım ve gidip silo yapacağım. Dur, bir saniye, önce bir Robin'i arayacağım ne gerekiyordu diye. Kil gerekiyordu, onun dışında ne gerekiyordu hatırlamıyorum. Alo. Çabuk telefonu aç, çabuk, çok işim var. Evet. Evet. Silo ne kadar? Nerede? Silo. 5 bakır külçesi, 100 taş, 10 kil. Tamam, 5 tane bakır külçesi şey edeceğiz. O sırada ahırın da bakalım diyecektim ki çok pahalıymış, evet. Şimdi bakalım 5 tane bakır külçemiz var mı? Yoksa da yapacağız. Tamam. Yapalım. Biz de o sırada diğer işlerimizle ilgilenelim. Ne gibi? Mesela tavuklarımızı sevmek gibi. Sevgi sevgi. Şuraya şu samanı koymak ve yumurtalarımızı alamıyoruz. Çok güzel. Ve gördüğünüz üzere biberlerimiz olmuş. O yüzden biberlerimizi toplayacağız. Şunlar artık ihtiyacımız kalmadı. Şu yumurta şimdilik burada kalsın. Bir de şu jeotları bugün kırdıracağız. Killer nerede? 10 tane kil. Odun var mıydı? 100 tane odun vardı galiba. Onları da alıyoruz. Tamam, şimdi biber toplama vakti. Aa, reçel olmuş. Aa, ben reçelleri unutmuştum. Ya burada yer kalmadı. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Bir saniye, ben hemen geliyorum.
Şimdi reçellerimiz olmuş, tamam mı? Reçellerimizi aldım. Onun yerine biber koydum. Biber reçeli olsun diye. Sonra şurada yer kalmamış. Çok fazla çiçek var yer kaplayan. Bu yiyeceğimiz şeyleri falan ben balıkların oraya aktarayım en iyisi. Biberlerimiz de orada kalsın. Mesela siz burada kalın. Reçel de orada bir tanesi kalsın. İhtiyacımız falan olur. Sonra bunları geri alalım. Ve biberleri satalım. Diğerlerini de satacağım bir saniye. Bu kadar fazla biber bırakmayacağım tabii ki. Bunu da sat. Bunları da sat. Tamam. Şimdi Robin'e gidiyoruz. Silo yapma heyecanıyla bitkileri sulamayı unuttum bu arada. <laughs> Onları birazdan sulayacağım. Çiftlik yapısı inşa et. Silo. Ne? Ya canımıza... Ya hayır. <laughs> Taş yerine odun almışım. Uf, tekrar dönüp tekrar yapacağım şimdi. Durun. Ay sonunda geldim. Evet, silo istiyorum. Lütfen bana artık silo yapar mısın? Nereye yap biliyor musun? Buraya mı yapsak bilemedim. Direkt de dibine olmasın ya. Şey yap. Şuraya falan olabilir. Tamam ya, buraya yap. Yani umarım düzgün bir yerdir. Teşekkür ederim. Şimdi Clint'e gidip jeot kırdıracağım. Bir de paramız varken artık Jojo'ya üye olma vaktimizin geldiğini düşünüyorum. O yüzden bir de gelmişken Jojo'ya üye olalım. Evet, üyelik istiyorum. Evet. Evet. Şimdi maalesef Jojo'ya üye olduk ve halk evini parçalayacaklar. Ama yani ilk oyunumda, yani kendi oynadığım oyunda halk evi yaptım ve aşırı uğraştırıcı ve bilmiyorum, bu oyunda onunla uğraşmak istemedim açıkçası. Ne yapıyorsun burada? Vergi mi alıyorsun? Umarım vergi kaçakçılığı da yapmıyorsundur, Louis. Evet, yüzey kristali geldi. Gayet mantıklı.
Bir tane daha geldi. İlginç. Bugün galiba şansımız yerinde. Çünkü baksanıza güzel şeyler. <laughs> Büyük Cihat'tan kil çıkması bir tık saçma olsa da. Ve şimdi müzeye bağışlayacağız bir şeyleri. Bu arada az önce Robin'e giderken baktım kimsenin doğum günü falan yoktu. Ay, yeni ödül geldi. Ne geldi? Ödülüme bakabilir miyim? Hayır, teşekkürler. Aa, bizim BFF'in annesi burada. Ne haber? Yeniden birlikte olmamızın iyi geçmesine sevindim. Dürüst olmak gerekirse hala titriyorum. Kim? Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Hayır, teşekkür ederim. Sen de kendine iyi bak Harvey. Buraya niye geldin? Ben de her gün iş başındayım maalesef. Şimdi gidip denizin oradaki şeyleri toplayacağım. Ne haber Hayley? Çiftçilik kulağa çok sıkıcı geliyor. Bütün gün ne yapıyorsun ki? <laughs> Ne? Odamda dolanıyorum mu? Bunu işaretleyeceğim. Ne? Bunu yapmıyor olsan iyi olur. <laughs> Şu an bu cevabı vermek çok hoşuma gitti. Ne yapabilirim ki çiftçi olarak yani? Biraz kafanı çalıştırırsan anlarsın bence. Ucube Hayley. Şimdi gidip ben bunları satacağım. Bir de gizli ormana gideceğiz bugün yine. Çünkü orada çantamda yer olmadığı için size bir şey gösteremedim. Bir de onu göstereceğim. Bu nerede? İnanılmaz. Neden yok? Cumartesi diye mi? Ben de gider kendi şeyimde satarım bunları. Çiftliğimde. Hey, neden yerinde değilsin? Neden yerinde değilsin? Eğer buralarda balıkçılık gelseydi dükkanı genişletmeyi düşünebilirdim. Ya of, şimdi tekrar oraya gidesim yok, tamam mı? Çok yavaş yürüyorsunuz siz, o yüzden uğraşmak istemiyorum. Onun yerine çöp karıştırarak evime gideceğim ve bunları orada satacağım. Sonra da sizi gizemli ormana tekrardan götüreceğim.
Buradaki inekler de ters yürüyor ya. Neden böyle oldu? Acaba mod yüklediğim için mi? Tüm hayvanlar ters yürüyor. Şimdi ben buraya gelmişken bitkilerimi sulayacağım. Sonra da mağaradaki mantarları toplayacağım. Ondan sonra gizemli ormana tekrar gidebiliriz. Evet, çiftlikteki işleri bitirdim. Şimdi şu yumurtayı şuraya koyalım ve gizemli ormana doğru gidelim. Evet, kerestelerimizi topladığımıza göre şimdi size asıl göstermek istediğim şeyi gösterebilirim. Ya bir şey diyeceğim. Ben buradan neredeyse emindim şey çıkacağına. Sürpriz bir şey çıkıyordu buradan. Neden şu an öyle bir şey olmadı bilmiyorum. Beni çok mutsuz etti şu an. Sırf onun için buraya getirmiştim sizi. Ve şu an önümü göremiyorum. <laughs> Niye böyle oldu? Neyse, ben onu bir bulacağım, halledeceğim. Hayır. Bu sandalye burada mı kalsa ya? Her gün bunu mu taşıyacağım ben? Kal sen orada. Ben evime gidiyorum ya. Çok mutsuz oldum şu an. Geçebilir miyim? Evet, iyi geceler diliyorum. Maalesef bugün bir tık verimsiz oldu ama üzgünüm. İyi geceler.